Evet. Konya Seydişehir Hasan Şeyh köyündeyiz. Mustafa kardeşimin burada geçen yıl suyuna bakmıştık. Mustafa kardeşim dedi ki bize bir su lazım. Kendisi burada.
Evet Ertuğrul abi.
Yerine baktık, tespitimizi yaptık ve dedik ki kardeşim suyun 70 metrede. Sondajı yapmış. Biz yanına uğradık şimdi. Dedi ki suyu aldık biz. Sondajı yaptırdık, suyu aldık. Sizlere de paylaşmak ihtiyacı duyduk. Mustafa kardeşim, yapmış olduğumuz, söylemiş olduğumuz yerler noktasında, derinliğinde bir sıkıntın var mı?
Her şeyden önce Ertuğrul abi sana teşekkür ediyoruz. Çünkü senin verdiğin veriler harf harfine zaten aynı şekilde çıktı.
Evet.
70 metrede su dedin, 70 metrede suyumuza ulaştık. Bayağı bir güzel kuvvetli suya ulaştık. Allah razı olsun. Her şeyden önce sana teşekkür ediyoruz.
Ne demek yani bizim görevimiz bu.
Suya kavuşturdun bizi yani. Ha, teşekkür ediyoruz.
Suyumuz ayrıca çok da güzel, içilebilir. Çayı mayı harika çıkıyor. Herkese inşallah hayırlı olur. Şöyle bu su 7/24 bitmiyormuş.
Ben şunu da söylüyorum. Tavsiye ediyorum Ertuğrul abi yani. Her zaman için arayabilirsiniz. Noktasına virgülüne ben kefilim yani.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim abi.
Hayırlı olsun. Burası şöyle görmüş olduğunuz gibi dağın eteğinde. Bayağı da yüksek bir yer. Şöyle. Güzel bir yer. Herkese hayırlı günler. Suya ihtiyacı olanlar 0542 785 38 53 numaralı telefondan arayıp Türkiye genelinde hizmet verilmektedir. Suyunuzun metresine varıncaya kadar verilir. Suyun acı, tatlı, sodalı, termal su olması da özellikle söylemek şartıyla yardımcı olunur. Hayırlı günler herkese.